Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de F seksen bir hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Genellikle ısıtma sensörünün odaklanmasından kaynaklanan bir arızadır. Sensör arızalanırsa cihazın, cihazınızın hücreniz için gerekli sıcaklığı sağlayamaz veya sıcaklığın durumunu dengeleyemez. Ekipman sensörü genellikle bakır borulara sabitlenir. Yani kombi içerisindeki sensörde bir hata olduğunu, bir arıza olduğunu belirtir F seksen bir hata kodu. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyin. Sıfırlama işlemi yaptıktan sonra yine F seksen bir hata kodunu alıyorsanız mutlaka e, Baymak Kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Onlar arızaların net olarak tespiti ve çözümü konusunda sizlere yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.